Ne zaman beyaz takım elbise giyen birini görse istisnasız ama her seferinde Müslüm değilsen o topa girmeyeceksin kardeş.
Sen ne kadar sevebilirsin ki beni?
Öyle kolaysa gel başımdan, kaldır at sevdanı. Dertli saz bu boşa çalınmaz, çaldığın revanı.
Hadi bakalım. Son kez amcalarını bir gör.
İyi. O zaman sen de son bir kez babanı gör. Benim adım Alparslan Çakırbeyli. İlyas Çakırbeyli'nin intikamı tüm Façalılar ölene kadar devam edecek.
Mahpuslarda ceza, yine üzgün küstüm halime, gözyaşı var sokaklarda bela. Yine düştük yardıma dört olanlar bize.
Nerede o eski kabadayılar?
Bir sen kaldın. Aleme nasıl oluyor bu iş öğret.
Up in the club, I'm like, who you with? G-Unit in the house, yeah, that's my clique. Yeah, I'm young, but a nigga
Kimliğimi değiştiririm.
Kimlik değiştirmeyle olsaydı.
Kimlikli olmazsa ben de yüzümü değiştiririm.
Estetik mi olacaksın?
Çok param var. İstediğim yerimi yaptırırım.
Ameliyat dahil olsana.
Kimseyi sevmeyecektin Memati. Yemin etmiştin. Hiç kimseyi bu kadar sevmeyecektin.
Aha. Bu dayının tabelasındaki işaret ne?
Kalp abi, aşkı temsil eder.
Kime aşıksın dayı?
Bana bak Polat. Zaten getirdin bunu, benim sinirlerimi bozdun. Aha, bu mermiden bir tane kağıda telef etmem ona göre.
Abla, dost düşman görsün. Gücümüzü de merhametimizi de.
Eğer o kadıncağıza çocuklara bir şey yapsaydın Halit, seni bir ömür affetmezdim.
Abla, bizim de ablamız, karımız, çoluğumuz, çocuğumuz var. Kıyar mıyız? Ama o çakı anlasın kendini nasıl bir ateşe attığını. Cerrahpaşalıyız biz. Dostumuz az, düşmanımız çok, korkumuz yok.
Kadın milletinin ettiği duadan bile korkacaksın. Dua eder silahını kullanamazsın. Beddua eder aklını kullanamazsın. Hasılı kelam kimseden korkmasan bile kadından korkacaksın arkadaş.
Yalnız bir defa korktum. Bir kadını kaybetmekten korktum. Onu da kaybettim.
Peki bu kadar insan size içeride olmanıza rağmen nasıl bu kadar hürmet ediyorlar?
Binam yaptık, vurduk, vurulduk. İçeriye düştük. <laughs> Biz gün saymayı beklerken gördük ki birileri cebimizdeki paraları sayıyor. Birileri kaşımızdaki kılı sayıyor. Birileri de anamızı, avradımızı sayıyor. Ulan racon dedik. Delikanlılık dedik. Kör müsünüz ulan? Vurduklarımızı sayın dedik. Lafımızı dinletemedik.
Dağda kızıl ot biter, içinde keklik öter. Dağda kızıl ot biter.